İstanbul, Beyoğlu. 2023 yılında, bir restorasyon sırasında, 100 yıldır kapalı kalmış tarihi bir konağın taban tahtalarının altında eski, tozlu bir parşömen bulundu. Parşömen, 16. yüzyılda yaşadığına inanılan ve kayıtlarda El Kahina adıyla geçen gizemli bir kahine aitti. Fakat asıl sarsıcı olan, parşömendeki tarihti. 15 Mayıs 2029. Osmanlıca yazılmış metin, İstanbul'da yaklaşmakta olan büyük bir değişimden bahsediyordu. Kehanete göre, 7. ay doğmadan evvel, gözler Ayasofya'ya çevrilecek. Gölgeler ışığa karışacak. Batı ile Doğu yeniden yakınlaşacak, yazıyordu. Bazılarına göre bu, kadim bir tarikatın işaretiydi. Bazılarına göre ise 2029'da başlayacak bir döngünün habercisi. Gerçek olan tek şey var, bu parşömen halen bir sır gibi saklanıyor. Tüm işaretler İstanbul'u gösteriyor. Ama bu bir uyarı mıydı? Yoksa çoktan başlamış bir planın ilk adımı mı?